Coinkolik'ten herkese merhaba. Bugün günlerden 25 Ağustos Perşembe. Bugünkü videomuzda kripto para piyasasına yeni adım atan yatırımcılar için kripto paralar hakkında temel bilgiler ve mutlaka bilinmesi gerekenler videosu hazırladık. Fakat videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Kripto para dünyasına yeni adım atan yatırımcı arkadaşlarımız için çektiğimiz bu videoda kripto paralar hakkında mutlaka bilinmesi gereken temel bilgileri anlatacağım. İşin temelinden başlamak gerekirse öncelikle kripto para tanımlamasının ne olduğunu anlatmakta fayda var. Kripto para, kriptografi adı verilen şifreleme yöntemiyle tasarlanmış para, takas işlemlerinde kullanılabilen tamamen dijital bir sanal para birimidir. Birçok kişiye göre ise geleceğin para birimi olarak adlandırılır. İlk çıkan kripto para ise Bitcoin'dir. Bitcoin 2008 yılında Satoshi Nakamoto isimli kişi ya da kişiler tarafından oluşturulan bir kripto varlık. Bitcoin'in madencilik ve transfer işlemleri ise 2009 yılının Ocak ayında gerçekleşti. Günümüzde birçok kripto para yatırımcısı blok zincir teknolojisini ve kripto paraların işleyişini anlamadan yatırım yapmaya başlıyor. Kripto paraların işleyişini öğrenmek istiyorsak blok zincir teknolojisinin ne olduğunu iyi kavramamız gerekiyor. Blok zincir her türlü veriyi takip etmek için kullanılan dijital bir kayıt defteri. Blok zincir sistemi mal akışını, para hareketlerini, sanat eserlerini veya herhangi bir tarım ürününün kime ait olduğunu takip edebiliyor. Lojistikten sanata, sanattan spora, spordan sağlık sektörüne kadar birçok alanda tasdik ve oy kullanmaya kadar pek çok işlemi gerçekleştirmek için blok zincir teknolojisi kullanılabiliyor. Blok zinciri teknolojisinde her blok bir sıra halinde önceki bloğa zincirlenir ve eşler arası bir ağda değiştirilemez bir şekilde kaydedilir. Genel olarak blok zincir teknolojisi için güvenilir ve büyük bir dijital defter diyebiliriz. Kripto para tanımını ve blok zincir teknolojisini kısaca anlattık. Peki adını sıkça duyduğumuz altcoin nedir? İlk ve en eski kripto para birimi olan Bitcoin'e alternatif olarak çıkarılan kripto para birimlerinin tümüne altcoin denir. Altcoin terimi alternatif coin kelimesinin kısaltılmış halidir. Ethereum, Ripple, Litecoin gibi kripto paralar altcoin'lere örnek olarak gösterilebilir. En basit tanımıyla Bitcoin dışındaki tüm kripto varlıklar altcoin olarak adlandırılır. Yani Bitcoin'in alternatifi. Peki dünya üzerinde kaç adet kripto para var? Dünya üzerinde 20 binden fazla kripto para türü var fakat bu varlıklarda her biri kripto para platformlarında listelenmemekte. Altyapısı ve arz talep dengesi yüksek olan kripto paraların sayısı ise 5500'ün üzerinde.
Peki bu kripto paralarla neler yapabilirim? Geçmişte kripto parayla ödeme kabul eden satıcı bulmak çok zordu. Fakat günümüzde durum tamamen farklı. Hem çevrim içi hem de çevrim dışı satıcılar arasında Bitcoin'i bir ödeme yöntemi olarak kabul eden birçok satıcı bulunmakta. Her kripto para birimi yaygın olarak kullanılmasa da işlerin iyiye gittiği söylenebilir. Mesela teknoloji devi Apple 10 farklı kripto para birimini App Store üzerindeki ödemeler için kullanma imkanı sunuyor. Peki kripto paralarla neler yapabilirsiniz? Kripto paralarla yapabileceğiniz eylemlerin en başında yatırım geliyor. Kripto paralarla yatırım yapabileceğiniz gibi kripto paraların madenciliğini yaparak da gelir elde edebiliyorsunuz. Son seçenek olaraksa eğer bir işletme sahibiyseniz ve potansiyel müşteriler arıyorsanız kripto parayı bir ödeme yöntemi olarak kabul edebilirsiniz. Kripto paralar nasıl satın alınır? Bitcoin veya altcoin'lerden herhangi birini satın alabilmek için birçok seçenek mevcut. 58 ülkede bulunan yaklaşık 1800'den fazla Bitcoin ATM'sinin yanı sıra kripto para borsaları ve yatırımcı fonlarıyla kripto para alım satımı gerçekleştirebilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte kripto para piyasasına adım atmadan önce bilinmesi gereken temel bilgileri derledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Kripto paralarla ilgili merak ettiğiniz konu başlıkları varsa yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.